Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün hafta sonu, cumartesi. Her zaman olduğu gibi, her hafta olduğu gibi benim oğlumun bugün yine havuzu var. Havuzuna gideceğiz şimdi. Orada biraz işte bir saat kadar falan yüzecek. Hocamız ders verecek. Ondan sonra da ben çocuğu havuza verince markete gideceğim. Yağ almam lazım. Evde yağ kalmamış. Marketteki yağ fiyatlarına bakacağım. yüz bir, BİM, Şok, Migros hepsi var kilimde. Onlara bakacağım. Hangisi uygunsa artık ondan alacağım. Bir bakalım yağ fiyatları nasılmış. Önce oğlumu vereyim havuza. Hocasına teslim edeyim. Ondan sonra inşallah Allah nasip ederse marketleri gezeceğim. Arkadaşlar şu an Migros'tayım. Bak burada e, emek yağı var. Kaç kiloymuş bu? beş litre emek yağı var. İndirimdeymiş. yüz elli altı lira doksan kuruş. Ondan sonra şöyle Komili'ye bakalım. Komili'nin dört litresi yüz elli dokuz doksan. Orkide var. O da indirimde yüz dokuz doksan. Ee, burada da Migros'un kendi ayçiçek yağı var. O da yüz elli iki lira elli kuruş. Bunların kendi ürünleri de güzel oluyor arkadaşlar. Kendi yağları. Bak ben bunları kullanıyorum. Hakikaten güzel oluyor. yüz elli iki lira elli kuruş. Burada Hüner mısır yağı var yetmiş iki doksan. iki litresi var Migros'un. Kaç? altmış altı lira elli kuruş. Yudum'un iki litresi doksan iki lira elli kuruş arkadaşlar. Komili iki litre doksan bir lira elli kuruş. Kırlangıç iki litrede doksan iki lira doksan kuruş. bir litre emek yağı otuz bir lira doksan kuruş. Yudum kırk sekiz lira elli kuruş. Orkide bir litre kırk dokuz lira doksan kuruş. Kırlangıç kırk dokuz elli. Şurada bir litresi var. Migros'un otuz bir doksan. Komili kırk sekiz buçuk. Yudum kırk sekiz buçuk. Sırma da elli yedi lira doksan kuruş. Şimdi başka markete gidelim arkadaşlar. Şimdi Migros'taydım. Şimdi yüz bir, BİM ve Şok'a gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi de yüz birdeyim. yüz birde bak dört buçuk kilo ayçiçek yağı, yani şunlar yüz altmış lira elli kuruş. Burada kendi yağı varmış yüz kırk beş T L, indirimde sanırım kalmamış beş litre. Sonra Komili ayçiçek yağı varmış, o da bayağı uygun yüz altmış iki lira elli kuruş. Bak mısır özü yağı var yüz altmış yedi lira elli kuruş beş litresi. Vera iki litre ayçiçek yağı var altmış beş buçuk. Sırma iki litre var altmış dokuz doksan. Sırma ne bu? Sırma ayçiçek yağı otuz dokuz doksan. Mısır yağı var Vera'nın iki litre yetmiş dört lira elli kuruş. Zeo'nun Riviera zeytinyağı var. Ondan sonra o da şu sanırım etiketleri karışmış. O da yüz otuz dört lira elli kuruş. Zaten altına da koymuşlar. Zeo'nun natürel sızma zeytinyağı yetmiş iki lira elli kuruş. Şu neymiş bakalım. Vera ayçiçek yağı bir litre otuz beş lira elli kuruş. Yudum bir litre elli yedi doksan beş. Bu neymiş?
kırk sekiz elli. Bu elli yedi doksan beş olan ne? Yudum. Aynen bu yudum. Buradaki de yudum. Niye ikisi böyle bunun? İki tane etiket var arkadaşlar. Bu bir iki yüz elli, bu bir litre. Aynen şimdi anlaşıldı. Arkadaşlar şimdi de BİM'le şoka gideceğim. Burada zaten çok fazla da yağ yok. Bak gördüğün gibi bu kadar yağ var. Hepsini de size gösterdim. Şimdi şeye gidiyoruz. Ee, yan tarafta ne var? Şok var. Onun arkasında BİM var. Oraya gidiyoruz. Arkadaşlar şu anda da şeydeyim. E, şoktayım. Bak saf yağ dört litre e, ayçiçek yağı var burada. Kaç T L? yüz dokuz doksan beş. Evin mısır yağı var. yüz altmış dokuz doksan beş. Sonra böyle geldim. Burada yine saf yağ var. dört litre aynen yüz otuz dokuz doksan beş. Evin ayçiçek pet. Bak şunlar beş litre yüz kırk dokuz buçuk. Evin ayçiçek yağı iki litre altmış altı T L. Evinin bir litresi otuz beş buçuk. Lio sızma zeytinyağı iki litre yüz kırk üç doksan. Lio Riviera zeytinyağı iki litre yüz otuz dört elli. bir litre Lio natürel sızma zeytinyağı yetmiş iki lira elli kuruş. Riviera zeytinyağı yetmiş lira doksan kuruş yine bir litre. Komili Riviera var yüz iki T L maşallah. Burası da böyle. Zaten burada da pek fazla bir yağ yok arkadaşlar. Yudum falan ben burada hiç göremiyorum. Yudum Oli. Sadece yağlar bu kadar yani evinin yağı var. Hangisi uygunsa ondan alacağım arkadaşlar. Hangisi e, keseme uygunsa ondan alacağım zaten. Biliyorum. Devir geçim devri. yüz kırk dokuz doksan şu aslında güzel evin yağı. Bir de gel BİM'e bakalım. Orada da ne kadar? Bir de ona bakalım. Ondan sonra karar veririz artık. Arkadaşlar şu anda e, BİM'deyim. E, Sole'nin ayçiçek yağı var. yüz kırk dokuz lira elli kuruş. Emek yağı var. Bu da yine beş litre yüz altmış dört elli. Şöyle göstereyim. beş litre yüz altmış dört elli. Emek ayçiçek yağı var. iki litre. O da bu. yetmiş bir elli. Yine aynı şekilde bunlar yetmiş bir elli. Sole'de bu altmış altı lira arkadaşlar. Şu Sole'nin bir litresi de otuz beş lira elli kuruş. En uygunu bana burada ne geldi? Sırım Riviera zeytinyağı yüz otuz dört elli. Şu. iki litresi. Bunun bir litresi de bak burada yetmiş iki lira elli kuruş şu. Bu. Bana en uygunu vallahi bu geldi arkadaşlar. Şu Sole. Kaç liraydı bu? yüz kırk dokuz lira elli kuruş. Bundan bir tane alalım. Aynen yine en uygunu bu. Şöyle gidelim yine. Bugün marketteyiz arkadaşlar. Marketleri gezeceğim vallahi. Şöyle bak yeşil mercimeklere bak. Sarı mercimeğe bak. yirmi dört elli. Saban kırmızı mercimek yirmi dört buçuk. Yeşil mercimek yirmi altı buçuk. İkisi de Saban marka. Saban iri kuru fasulye otuz beş beş yüz. Maşallah var da var. Çaylara bakalım. Tiryakim Berk bir litresi kırk dokuz buçuk.
Doğu Karadeniz çay yetmiş dokuz buçuk. Çay da almam lazım zaten. Filiz çay yetmiş dokuz buçuk. Tiryaki çay yetmiş sekiz buçuk. Rize Turist çay yetmiş dokuz buçuk. Berk Rize çay kırk sekiz T L. Evet arkadaşlar, şurada bir tane daha çay var. Harman. O da kırk yedi T L. Çay da almam lazım. Bir tane de buradan ne alalım? Şöyle bakalım. yetmiş sekiz beş yüz. Tiryakim'den ya da şu Filiz'den alırım. Üç, üçünden birini alacağım arkadaşlar. Hadi artık çıkalım. Oğlum havuzdan çıkacak. Geç kaldım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yağ fiyatları öyle. Bana bir tek şey biraz böyle uygun geldi. O Bim'inki var ya yüz kırk dokuz elli. İyi. Ben zaten bak hep onların şeylerini alırım, yağlarını. Öyle hiç hani bir kokusunu mokusunu bir şeysini duymadım. Şimdi oralarda gezerken birazcık fazla eğlenmişim herhalde. Şimdi şeye gitmem lazım. Oğlumu almaya gitmem lazım. Ondan sonra zaten bir, bir saatlik de şeysi havuzuydu. Ondan sonra yağı da almadım ki şimdi buraya doğru gelirken dedim taşımayayım. Giderken alacağım onu da. Oğlanı alacağım. Bir şey istedi. Ne onun adı? Hmm, pide istedi. Yine pide yiyecek. Ondan sonra pide yedikten sonra da yavaş yavaş artık o yağımı alırız. Ondan sonra ekmek mekmek alırız. Ondan sonra eve çıkarız. Ben gidin uşağımı alayım. Vallahi geç kaldım şeye. Arkadaşlar ben e, bayağı bir şey gezdim. E, marketleri gezdim. Bim, Şok, yüz bir, Migros. Fiyatları gördüğünüz bir tek şeyin Bim'in Solesiyle e, Şok'un evini aynı fiyat. yüz kırk dokuz lira elli kuruş beş litresi. Onun ikisinden birini alacağım. Şimdi kafam karıştı. Önce dedim bir Bim'inkini alayım. yüz kırk dokuz elli idi herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Onu alayım dedim. Sonra baktım uşağı havuzdan alacağım, aklıma geldi dedim. Bunu buraya taşımayayım, boş ver. Şeye gideceğim şimdi bir tane. Tekrar yine aynı yolumuz müsü eve giderken oraya uğrayacağız. Ya Bim'den alacağım ya şeyden alacağım. Şok'tan alacağım. İkisinden birini alacağım. Ondan sonra yüz kırk dokuz lira elli kuruş. Ben onların yağlarını tacından kullanıyorum. Vallahi iyi. Yani mesela Olin, yudum mudum onu hiç göremedim. Sen gördün mü? Ben hiç göremedim. Böyle iki parça kendi ürünlerini koymuşlar. Ondan sonra bir de Riviera'larını, şeylerini koymuşlar. Başka yok, göremedim. Neyse ondan sonra şimdi BİM'e gideceğiz. Oradan ya Şok'a gidiyoruz ya BİM'e gidiyoruz. İkisinden birine gidiyoruz. Alacağım dur. Evde kaşık yağı yok şeye. Şimdi uşağımı şeye götürdüm dedim ya sana. Göstermiyor şimdi sana onu karşıma yemek yiyor. Neydi onun adı kız? Pide yiyor. Ondan sonra öteki büyük oğlana da paket yaptırıyor aşağıda. Gidince evde <clears throat> nefesim kesildi gene. Onu gidince evde yiyecekler öteki de. Bilmiyorum, belki ufağındakini alıverir. Belki doymaz şey bunlar. Biraz benim gibi yemeği sever biliyor musun ufağı? Neyse şimdi buradan bekliyorum uşağın pideyi bitmesini. Ondan sonra eve gideceğiz. Evde de dünya iş beni bekliyor. Kaşık yemek yok, kaşık yağ yok. Eve gidince ta yemek yapacağım. Geliriz biz, oldu mu? Unutma bizi, birazdan eve çıkacağız biz. O rampaya çıkacağız gene. Valla paşa paşa indik, paşa paşa çıkacağız. Geliyorum birazdan.
Arkadaşlar ben e, gördüğünüz gibi bütün marketleri gezdim, fiyatlara baktım. Hangisi işime gelirse onu alacağım dedim. Hangisi işime geldi? Şok'unki işime geldi arkadaşlar. Bu kaç paraydı? on dört lira yetmiş beş kuruş. Hazır oraya gitmişken bir de süt alayım dedim. Yani evde her zaman süt yoktu ya, bakkaldan on yedi liraya alıyordum. Oradan bunu on dört yetmiş beş aldım. Yarım yağlısını arkadaşlar. Sonra bak şu kadarcık şey aldık. Torku'nun minikisi var bak. Şu içinde sekiz tane var. Kız bu on dört yetmiş beş ya. on dört lira yetmiş beş kuruş bunu aldık. Şu cipsi aldık on bir buçuk. Ondan sonra şu şeyi aldım. on beş yumurtayı aldım. otuzu artık kim alıyor? on beş yumurtayı aldım. otuz yedi yetmiş beş. Şu makarnaları aldım. iki tane spagetti aldım. iki tane de normal burgu makarna aldım bak. dört paket makarna aldım. Bunlar da yedi yirmi beş tanesi. Ondan sonra şey marketin içine girerken de şöyle bir gözüm ilişti arkadaşlar bana. Baktım patates soğan indirimde. Soğan beş doksan beş, patates altı doksan beş yanlış hatırlamıyorsam. Dur bakayım. Tabii soğan altı doksan beş, patates beş doksan beşmiş arkadaşlar. Tam tersi. Vallahi görmüşken indirimde onları da aldım. Patates soğan zaten her zaman kullanılıyor. Seni anlayacağım. Bunları da yukarı taşıyamadım. Uşağı çağırdım artık. Bir de şeyle geldik. Dolmuşla geldik. Uşağa söyledim oğlum dedim. Sen de gel bizim önümüze şunları dedim. Hani bize taşıyıver. Bunları da aldım geldim. Şimdi gayrı evdeyim arkadaşlar. Aldıklarım bu kadar. Ta büyük alışverişe sonra gideceğiz. Ta onun zamanı var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi vallahi mutfağın duvarının dibine çöke kaldım. Çünkü çok yoruldum. O markete git, o markete git. Artık yapacak bir şey yok. Devir böyle bir devir. Nerede uygunsa oradan alacak arkadaşlar. Artık öyle yudum mudum olim olim de zaten almıyorum. Bak uşağın havuz çantasına nereye atıvermişim. Gelirken tavrıya savurdum onu. Ondan sonra aldıklarım işte saçını çekiverdim. Ama gayrı yorgunluktan ölüyorsun. Evde de kaşık yemek yok. Kaşık yağ da yoktu zaten bakma. Şimdi şey yapacağım akşam. Adam gelesiye kahvaltı hazırlayacağım. Yanında bir de çay demlerim. Patates kızartırın, yumurta haşların. Ondan sonra zeytin çıkartırın, peynir, domates. Valla bugün serpme kahvaltı yapacağız şeye. Gayrı yeter. İnan ki hiç halim kalmadı. İyicik adam gelene kadar yatacağım. Kafamı vurup şey yapacağım. Koltuğa koyacaksın, iyicik dinlendireceğim. Gayrı yeter. Değil mi? Ondan sonra bugün de yoruldum. Bugün de böyle bir market turu yapalım dedim size. Ama daha çok market turu yapacağız. Tamam mı? Daha çok gezeceğiz marketlerden. Yine böyle eve ölümsek gibi geliyoruz ama artık yapacak bir şey olsun. Gezelim. Azıcık da gezmek lazım. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Ben gene gelirim, böyle ufak bir video çekmek istedim size. Marketlerin fiyatlarını falan söylemek istedim. Umarım memnun kalmışsınızdır. Ondan sonra size de bir fikir olmuştu. Neye ne kadar da kaç paraya satıyorlar diye. Hangisi daha pahalı, hangisi daha ucuz diye. Neyse. Ben yine gelirim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkçı, sağlıklı kalın. Bak konuşma da konuşamıyorum. Sağlıklı kalın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Kastamonu kardeşini unutmayın. Ben her zaman buradayım. Her akşam yirmi on beşte inşallah Rabbim nasip ederse sizinleyim. Tamam mı? Siz de beni unutmayın. Gelin yorum yapın, beğeni yapın. Gayrı konuşamayan kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.